Düşman kahraman seçiyor.
Sevgi ve umut en yüce iki buluştur.
Takımın kahraman seçiyor.
Ben karanlığı delip geçen ay ışığıyım.
Ben Yin'im ve ne olursa olsun her zaman öyle kalacağım.
Düşman kahraman seçiyor.
Ne istersen onu yap.
Umut bir yolunu bulur. En çaresiz anlarda bile.
Takımın kahraman seçiyor.
Kendine güvenmediğin için utanmalısın.
Hanabi, Sanjo.
Düşman kahraman seçiyor.
Beni tutsak eden bu zincirler, başkalarının da kaderi.
Silahım hazır. Ben de öyle.
Takımın kahraman seçiyor.
On yıl esaretin ardından nihayet.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Saldır!
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Saldır!
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili. Yumruklarımızla konuşalım.
İlk kan infaz edildi.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili. Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti.
Yumruklarımızla konuşalım. Ye yumruğumu.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşman kaplumbağayı katletti.
Bunu sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Saldır! Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Acısıyla tatlısıyla hayat yine hayattır ve yaşamaya değer. Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Gerçek korkuyu tat.
Seri katil.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Bu yaraları dersten sayacağım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Takımın bir kule.
Kule yıktı.
Ye yumruğumu.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Alanıma hoş geldin.
Bir düşmanı katlettin.
Kalbimin içine bak. Ben orada olabilirim.
Ye yumruğumu.
Toplan.
Bu iş gittikçe eğlenceli olmaya başlıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Yumruklarımızla konuşalım.
Geri çekil.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Düşman katledildi. Buraya kadar.
Pekala, bir iş daha halloldu.
İkide iki. Takımın bir kule yıktı.
Ye yumruğumu. Bir saniye. O, onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum. Ya! Ya! Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili. Ye yumruğumu. Ye yumruğumu.
Kana susamış. Geri çekil. Buraya kadar.
Kontrolü kaybettim.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Top geri çekil.
Bir sonraki round için sabırsızlanıyorum. Sağlam dur.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ye yumruğumu. Tüh! Yumruklarımızla konuşalım. Alanıma hoş geldin. Bunu Melisa'nın hesabına yazın lütfen.
Seri katil.
Kendine gel Yin, kendine gel. Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Toplan.
Ye yumruğumu.
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar.
Ye yumruğumu. Gerçek korkuyu tat.
Bir düşmanı katlettin.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim. Ye yumruğumu. Sağlam dur.
Bir düşmanı katlettin.
Pekala, bir iş daha halloldu.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Ye ve ben bir madalyonun iki yüzü gibiyiz. Acısıyla tatlısıyla hayat yine hayattır ve yaşamaya değer.
Gerçek korkuyu tat. Kaçın.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Ye yumruğumu.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Durdurulamıyor. İki de iki.
Pekala, bir iş daha halloldu. Ye yumruğumu. Sal.
Takımın bir kule yıktı. Saldır. Rakipsiz takımın bir kule yıktı.
Pekala, bir iş daha halloldu.
İki de iki. Takımın bir kule yıktı.
Ye yumruğumu. Tüh! Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Takımın bir kule yıktı.
Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Düşman katledildi. İki de iki. Takım arkadaşın katledildi.
Ye yumruğumu.
Toplanıp pusu atın.
Lie ve ben bir madalyonun iki yüzü gibiyiz. Ye yumruğumu. Yumruklarımızla konuşalım.
Takımın lordu katletti.
<laughs> Güzel denemeydi koca adam. Ye yumruğumu. Yumruğumla suratım ayrılmaz ikili.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Saldır. Efsanevi.
Bu tam antrenmanlık bir şeye benziyor.
İki de iki.
Pekala, bir iş daha halloldu. Yumruklarımızla konuşalım.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Ye yumruğumu. Ne boyun eğerim ne de pes ederim. Ye yumruğumu. Ya! Bu iş gittikçe eğlenceli.
Gerçek korkuyu tat.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Geri çekil. Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kendini aştı. Düşman ikide iki attı.
Toplanıp pusu atalım.
Saldır!
Toplanıp pusu atalım.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Toplanıp pusu atalım. Toplanıp pusu atalım.
Kuleniz yıkıldı.
Bu yaraları dersten soyacağım.
Üstünüz saldırı altında. Bir düşman
Pusu atalım.
aman vermiyor.
Kontrolü kaybettim.
Bozgun.